Arkadaşlar şu an Ayazma plajının bizzat içerisindeyim. Şu anda mantarların seviyesindeyim. Bu bayağı büyükmüş ya.
Evet abi.
Şöyle ışığa doğru bir tut bakalım. Şimdi size bu muhteşem plajı harita üzerinden göstereceğim. Çünkü bana en çok sorulan soru da buraya nasıl ulaşabiliriz? Araçla mı yoksa otobüsle mi daha pratik olur diye. Öncelikle aracıyla gelenler için gelin adım adım bakalım. Şu noktadan geçmeniz lazım. Bu noktadan geçtiğinizde plakanız okunuyor ve otopark sayacı başlıyor. Şu gördüğünüz alanlar tamamen otopark. Yalnızca yaz sezonunda buradan otopark ücreti alınıyor. Kışın tamamen ücretsiz. Fakat öğlen vakti yaz sezonunda buralar tamamen dolduğu için insanlar arabalarını şu ağaçların altındaki özel alanlara bırakmak zorunda kalıyor. Böyle olunca da iki defa otopark parası ödüyorlar. Bu duruma düşmemek için erken gelmek faydalıdır. Otobüste gelmek isteyenler için de oldukça pratik. Şu durakta inmeniz lazım. Ümraniye ve Üsküdar'dan doğrudan tek vasıta otobüsler var. Tek vasıtayla şuraya kadar gelebiliyorsunuz. Zaten buradan da denize yürümek altı yedi dakikanızı alacaktır. Şimdi size bu plajın bir sırrını göstereceğim. Bu harita fotoğrafları çekildiğinde bakın ne kadar dalgalı bir deniz var. Burada yüzmek mümkün değil. Fakat şu alandaysa hiç dalga yok. Neden? Çünkü tam burada güzel bir mendirek var. Dalgalar burada kırılıyor ve size burada yirmi beş otuz metrelik fıstık gibi dalgasız bir deniz sunuyor. Özellikle çocuklu aileler için, yüzmeyi yeni öğrenenler için, yüzerken kendini güvende hissetmek isteyenler için bu bölge biçilmiş kaftan. Kaldı ki bu plajda can kurtaran hizmeti de mevcut.
Arkadaşlar şu an Ayazma plajının bizzat içerisindeyim. Bu arada yüzmeyi bilmeyenlerin hoşlandığı fakat yüzmeyi bilenlerin nefret ettiği bir durum var. Nedir? Mantara kadar gelmenize rağmen su boyunuzu geçmiyor. Yani adam akıllı yüzemiyorsunuz. Tabii tehlikeli olmadığı için hoş bir özellik. Fakat yüzmeyi sevenlerin pek hoşlandığı söylenemez. Şu anda mantarların seviyesindeyim. Su diz hizamın sadece biraz üzerinde. Arkadaşlar şimdi size küçük bir kıyak geçeceğim. Ayazma plajının çok nadir bilinen, çok salaş bir noktasına götürüyorum sizi. Haydi bakalım.
Oo genç arkadaşlar, ne var kovada?
Yengeç abi.
Yengeç abi.
Bu bayağı büyükmüş ya.
Evet abi.
Evet abi.
Şöyle ışığa doğru bir tut bakalım. Ne yapıyoruz buna? Öldürmüyoruz değil mi?
Evet abi, doğaya salıyoruz.
Salıyoruz.
Getir şimdi şu kayalıklara doğru salalım.
Çok teşekkür ederim doğayı düşündüğünüz için. Hadi çak. <laughs> Çak. Şimdi ilginç bir şey göstereceğim. Bakın şurada <laughs> pıtı pıtı gelen bir tekne var. Eğer Şile Liman'da bir tekneniz varsa ya da Şile Liman'da teknesi olan bir arkadaşınız varsa buradan siz de pıtı pıtı gelip şu noktaya çapa atabilirsiniz. on kulaç yüzdüğünüzde şurada ayağınız kuma değiyor. Burası tamamen kumsal bir alan zaten. Oldukça da keyifli olacağını garanti edebilirim. Çapa nasıl atılır? Öncelikle kuvvetlice çapayı atın.
Sonra halatı birazcık çekerek çapanın dişlerinin kuma girdiğine, sabitlendiğine emin olun. Emin olduktan sonra boşluğunu, salınım boşluğunu geri vererek tekneye güzelce bağlayın. Burada izlerken kendimi birazcık gururlandım. <laughs> Ne güzel çapa attım be maşallah. Burada çapa halatının gittiği noktayı görüyorsunuz. Bu aslında akıntının yönünü gösteriyor. Çapanın ön tarafı akıntının geldiği noktayı, arka tarafsa akıntının gittiği noktayı göstermekte. Evet, yeterince anlattım. Artık müsaadeniz olursa yüzmeye başlıyorum. Denizciliğin bir güzel yanı da çok güzel insanlarla tanışıyorsunuz. Çok iyi, çok cesur abiler ediniyorsunuz. Ve gerçekten de çok şey öğreniyorsunuz.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.